Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu altıgen çantanın yapılışını anlatacağım. Şöyle makaron tarzında içinde göstereyim. Bu şekilde. Altıgen çanta için gerekli olan malzemelerimiz. Ben bu şekilde polyester cord ip kullanacağım. Penye ipe muadil bir ip, kalınlığı hemen hemen aynı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Siz isterseniz penye ip de kullanabilirsiniz. Bu şekilde saplar kullanacağım. Bu geometrik şekil olacağı için bu daha güzel olacağını düşündüm. Ancak şöyle bunun sadeleri de var. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Tığım yedi milim bu ip için. Ve astar ve fermuar için de bu şekilde kumaş parçası ve fermuarımı hazırladım. Ben çantamın bir parçasını bu şekilde hazırladım. Makaron mantığı ile yapacağız. Yani bundan iki parça olması gerekiyor. Ben bir tanesini ördüm. Şimdi ikincisini de size gösterirken öreceğim. Şöyle çantama başlarken öncelikle ipin özelliğini şöyle bir göstereyim. Bu şekilde bu sökülebilen bir ip. Bunu bu yüzden başlarken mutlaka yakmamız gerekiyor. Ve sihirli halka yaparak başlıyorum. Hemen şöyle ipimi bir kat böyle doladım. Buradan aldım ve şöyle bir düğüm yaptım. Halkamı oluşturdum. İçine bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Şimdi burada halkamı kapatıyorum. Buradan çektiğinizde zaten kolay bir şekilde geliyor. Şimdi ilk sıramı bitireceğim. beş tane yaptım. altıncı bu bağlarken yapacağımız yerde altıncı sık iğne zaten oluşuyor. Şöyle ipimi biraz bolca bıraktım ilmeğimi. İlk yaptığım ilmeğin hemen şu tepesinden bunu diğer tarafa geçiriyorum.
Şimdi bu ilmeğin içinden hemen örgümü de geçirdim. Şunu alta aldım. Burayı tutup sıkı bir şekilde bu uzun olan ipi, ördüğüm ipi çektiğimde burayı kapatmış oluyorum. Bu da gizli birleştirme yapmış olduk, yani ek yeri belli olmaması için. Şimdi başak modeliyle devam edeceğiz. İkinci sırayı çıkıyoruz. Burada şu gördüğünüz V şeklinde bakın ilmek, bunun tam ortasından batarak, yani buradan batıyorum. Arkada şu iki ipin arasından tığımın çıkması gerekiyor. Ve buradan ipimi çekiyorum. Bir kere ördüğümde buraya bir tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum. Yani bu sırada hepsini çift batmamız gerekiyor. Buna iki tane yaptım. Yanındakine geçiyorum. Yine buna da iki tane yapıyorum. Burayı şu anda beş tane çift yaptım. Altıncıyı hemen burada bağladığımız yer, bir önceki sırada oluşturduğumuz, şöyle göstereyim. Buraya batarak buraya da bir çift yapıyorum. Ve toplamda altı tane çift yapmış oldum. Yine şöyle ipimi uzun bir şekilde bıraktım ilmeğimi. Hemen şu ilk yaptığım çiftin şu kısmından bunu arkaya çekiyorum. Bu şekilde örgümün içinden de bunu geçiriyorum. Bunu çekerek sıramı kapattım. Şimdi yine aynı yöntemle hemen şu çiftin ilkinden batarak Yukarı çıkıyorum. Buraya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu sefer çiftlerin ilkine çift yaptım. Yanındakine de tek batacağım. Yine çiftin ilkine çift batıyorum. Yanındakine tek batıyorum. Bu şekilde bir tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bir çift bir tek yaparak geldim. En son tekle bitiriyorum. Yani çift yaptım, tek yaptım. Başlarken de çiftle başlamıştım. Şimdi yine sıramı bağlıyorum. Aynı şekilde. Bir üst sıraya çıkarken yine çiftlerin ilkinde batarak bir üst sıraya çıktım. Yine çiftlerin ilkine çift yapıyorum. İkincisine tek yapıyorum. Yanındaki tek olan ilmeğe de tek batıyorum. Yani bu sırada bir çift iki tek olarak devam ediyor. Her zaman çiftlerin ilkine çift batıyoruz. Arada kalanları da tek batıyoruz.
Evet, bu sıramı da iki tek bir çift olarak tamamladım. Yine sıramı aynı şekilde bağladım. Zaten artık yavaş yavaş e, altıgen şeklini almaya başladı. Şimdi artık bundan sonrası hep aynı şekilde devam edecek. Bu kadar büyütene kadar, yani ben en son dokuz tek bir çift olana kadar bunu büyüttüm. Boyutu biraz size kalmış. Yani daha farklı boyutlarda da yapabilirsiniz. Ben şöyle göstereyim. Üst sıraya her zaman çiftlerin ilkinden yaparak başlıyoruz. Yani bu şekilde üst sıraya çıkıyoruz. Ve her zaman çiftlerin ilkine çift yapıyoruz. Arada kalanların hepsine tek, yine çiftin ilkine çift, diğer arada kalanlara tek. Bu şekilde artırmalarımızı devam ettiriyoruz. Ve istediğiniz boyuta ulaşana kadar aynı şekilde artırmaları yapın. Zaten bu şekilde altıgen görüntüsüne ulaşacak altı köşe olduğu için. Bu şekilde buraya kadar tamamlayalım. dokuz tek bir çift sırasına kadar geldim. Bu sırayı da tamamladım. Şöyle göstereyim saymak isteyenler olursa. Şöyle ölçüsünü de vereceğim. Şuradan şuraya ölçüyorum. yirmi iki santim. Şimdi bunun şu yan kısımlarını yapacağız. Yani şu kısımları nasıl yapıyoruz? Hemen onu gösteriyorum. Şimdi burada bitirdim. Şöyle yine aynı şekilde bağladım en son. Burada çiftleri atlıyorum. Burada. Hemen şu çiftin yanındaki ilmekten başlayacağım. Üst kısmı yaparken bu ilmeklere hiç dokunmuyoruz. Yani şu iki katına da dokunmuyoruz. Hemen yapacağım ilmeğin şu kısmında bir bölüm var bakın. Şu. Bu ipe batarak ilmekleri alacağım. Burada biraz zorlayabilir ilk sırada. Bu şekilde bu katlarından geçerek şöyle ilk ilmeğimi alacağım. Hemen buradan sıkıştırıyorum. Bir tane şöyle zincir çektim. Bunu yaptım. Bunu ilk sık iğnem olarak sayıyorum. Yanındakinden yine aynı şekilde bu katından battım. Yine sık iğne yapıyorum. Evet, buraya kadar sekiz tane sık iğne yaparak geldim. Tam önceki sırada yaptığım çiftlerin üzerindeyim şu anda. Bunlara geldim. Şimdi burayı, yani burada daha keskin bir köşe oluşturmak için, şu kısımları yapmak için küçük bir püf noktası var. Hemen bu çiftlerin ilkinin yine aynı şekilde bu katından batarak şöyle ilmeğimi aldım. Örmüyorum. Aynı şekilde ikincisini de bu katından batarak bunu da aldım. Tığımda şimdi üç tane şöyle ilmek var. Şu son aldığımı çıkarıyorum. Önce bu ikisini örüyorum. Aynı zamanda bunu da tutuyorum geri kaçmaması için. Daha sonra bunu takıyorum ve bu ikisini örüyorum. Ve aynı şekilde sıradaki ilmekten tek batarak devam ediyorum. Normal sık iğne yaparak. Şimdi her çifte geldiğimde bu işlemi uygulayacağım. Her şu çiftlerde, burada, yani köşelerde aynı şekilde bu işlemi uyguluyoruz ve köşeleri oluşturuyoruz. İlk sıramı tamamladım. Bu şekilde her çifte geldiğimde aynı şekilde gösterdiğim yöntemle bütün altı köşeyi de aynı şekilde yaptım. En son bu şekilde çiftle bitirdim sıramı. Daha sonra hemen şu kısımdan yine bağlayacağım. Bağlama yöntemi yine burada yaptığımız gibi aynı şekilde bağlıyoruz. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız. Yine aynı şekilde hemen şu bağladığım yerden, yani çiftlerin yanındaki sık iğneden başak model devam ediyorum. Evet, bu şekilde üst sıraya çıktım. Hemen yanındaki sık iğneden aynı şekilde devam ediyorum. Başak modeli yaparak bu köşeye kadar geldim. Şimdi önceki sırada yaptığım gibi burada da çiftlerin üzerine aynı yöntemi uygulayacağım. Hemen bunu aldım.
Diğer sık iğnemi de bu şekilde alıyorum. Önce bu ikisini örüyorum. Daha sonra bu bıraktığım ilmeği alıp tekrar bunu örüyorum. Her köşeye geldiğimizde aynı işlemi yapıyoruz. Yine bu aradakiler düz sık iğne olarak buraya kadar örülüyor. Daha sonra köşeye geldiğimizde yine burada yaptığımız gibi burada da çiftlerin üzerine aynı yöntemi uygulayacağız. Bu şekilde ben bunda toplamda üç sıra ördüm bu kısımda. Yine bunda da üç sıra öreceğim. Daha sonra devam edeceğim. Evet, bu kısmı toplamda üç sıra ördüm. Yine aynı şekilde bitirdim. Şimdi burada bir yarım sıra daha öreceğim. Şu karşısına denk gelene kadar. E, fermuar kısmı şurada, e, bu kısmını ekleyeceğiz. Böylelikle eklediğimiz zaman burada fermuar e, içeride kalmayacak. Ona yer bırakmış olacağız. Bu parça hazır. Yarım sıra ördüm. Şimdi elimizde iki tane parça var. E, ancak sadece bir tanesini de bu şekilde yapıyoruz. Yani diğer parça normal, e, düz bir şekilde bitiyor. Gördüğünüz gibi üç sıra. Bu da bu kısmı dört sıra oluyor. Şuraya kadar, yarısına kadar böyle ördüm. E, bunu fermuar yeri bıraktık. E, ekleme kısmına geçeceğiz. Ancak ben şöyle bir aparat kullanacağım için eklemeden önce bunları takmam gerekecek. Hemen şu kısımlarından, bu zaten şöyle göstereyim hemen, vidalı. Bunu bu kısmı dışarıda, vidalı kısmı da içeride kalacak şekilde ben bunu ekleyeceğim. Yani çantamın şu kısımlarına ekleyeceğim. İki parçaya da daha sonra birleştirmesini yapacağım. Eğer zincir kullanacaksanız çantanızda, çantanızı direkt ekleyebilirsiniz. Ekleme kısmına geçebilirsiniz. Bu şekilde ben aksesuarlarımı takıyorum. Daha sonra birleştirmeye geçeceğiz. Çantamın aksesuarını taktım her iki tarafına da. Şöyle. E, bu şekilde içeriden vidalanarak bu takılıyor. Ancak kendi vidaları buna kısa geldiği için ip kalın olduğundan dolayı e, ben farklı, daha uzun vidalar kullandım bunun için. E, gayet sağlam oldu. Hiçbir sıkıntı yok. E, bunu isterseniz farklı şekilde de üstten vesaire ekleyebilirsiniz. Eğer bu şekilde aksesuar kullanmayacaksanız zincirle de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi bu ekleme kısmına geçeceğiz. Şöyle kulp kısımlarını karşılıklı denk getiriyorum. Daha sonra buradan şöyle bir sıra fazla örmüştük zaten. Şöyle yün iğnem var. Buna geçiriyorum.
Ve buradan ilmekleri karşılıklı olacak şekilde birbirine dikeceğiz. Ben iğne ile dikmeyi tercih ediyorum. Bunda daha güzel durduğunu düşünüyorum. Bunu tığla da yapabilirsiniz aynı şekilde. Şöyle önce diğer parçadan bunu geçiriyorum. Buradaki ipi uzun bırakarak bu işlemi yapıyorum. Ayrıyeten e, ip eklemiyorum. Böyle karşılıklı ilmekleri bu şekilde ilmekleri karşılıklı denk getirerek çantanın diğer kısmına kadar, burada yani yükselttiğim yere kadar bunu ekliyorum. Çantamızın ekleme işlemi bitti. Şöyle göstereyim. Sadece astar ve fermuar kısmı kaldı. Evet, ben çantamın astar ve fermuarını da tamamladım. İçini de hemen gösteriyorum. Astarın yapım aşaması makaron çanta ile birebir aynı. Sadece yuvarlak parçaları altıgen şekilde kesiyoruz. Dikiş aşamaları hepsi birebir aynı. Onun da linkini aşağı bırakıyorum. Siz de çantamı beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.